Gizemli ormanın sırrı. Bir zamanlar büyük bir krallığın sınırları içinde gizemli orman adı verilen büyülü bir orman vardı. Bu orman göz kamaştırıcı renklerle dolu, yüksek ağaçları ve rengarenk çiçekleriyle ünlüydü. Orman her mevsim değişir ama hep güzeldi. Ancak ormanın derinliklerinde kimsenin cesaret edemediği karanlık bir köşe vardı. Küçük bir köyde cesur ve meraklı bir çocuk olan Elif yaşardı. Elif, krallığın en iyi okçularından biri olmaya karar vermişti ve gizemli ormanı keşfetmek onun en büyük hayaliydi. Günlerden bir gün köyde yaşayan yaşlı bir bilge Elif'e gizemli ormanın sırlarını anlatan eski bir harita verdi. Harita, ormanın derinliklerinde kaybolmuş bir hazinenin yerini gösteriyordu. Elif bu macerayı dört gözle bekliyordu. Elif hazırlıklarını tamamladıktan sonra sabah güneşinin ilk ışıklarıyla ormanın derinliklerine doğru yola çıktı. Ormanda ilerlerken kuşların neşeli şarkıları ve rüzgarın ağaçların arasında çıkardığı tatlı seslerle karşılandı. Orman gerçekten de muhteşemdi. Bir süre sonra Elif haritadaki ilk işarete ulaştı. Mavi göl. Gölün kenarına geldiğinde suyun üzerinde parlayan bir ışık gördü. Yaklaştığında suyun içinden parlayan bir balık ona göz kırptı. Balık, "Eğer hazinenin yerini bulmak istiyorsan doğru yolda olduğunu bilmelisin," dedi. Elif balığın konuşmasını şaşkınlıkla dinledi. Balık ona, "Gölde üç altın anahtar var. Her birini bulman gerekiyor. Ancak anahtarların her biri özel bir görev gerektiriyor," diye ekledi. Elif, göldeki anahtarları bulmak için dikkatli olmalıydı. İlk görev, suyun derinliklerinde gizlenmiş olan altın anahtarı bulmaktı. Elif, gözlüklerini takarak suyun altında yüzdü ve nihayet anahtarı buldu. Anahtarın üzerine bir yılan figürü işlenmişti. İkinci görev, ormanın yüksek ağaçlarının tepe noktalarında yer alan diğer anahtarı bulmaktı. Elif, okçuluk becerilerini kullanarak bir ağaca tırmandı ve anahtarı buldu. Bu anahtarın üzerinde ise bir kuş figürü vardı. Son görev ise ormanın en karanlık köşesine gitmekti. Elif, kalbinde cesaretle karanlık köşeye adım attı. Orada anahtarı bulmak için bir bulmacayı çözmesi gerekiyordu. Bulmacayı çözdükten sonra son anahtarı buldu ve üzerinde bir köpek figürü vardı.
Anahtarları topladıktan sonra Elif haritanın işaret ettiği yere, büyük bir mağaraya geldi. Mağaranın kapısını açmak için anahtarları kullanması gerekti. Kapıyı açtığında içeriye ışık doldu ve parlayan bir sandık ortaya çıktı. Sandığı açtığında içinden sadece parıltılı bir ışık çıktı ama bu ışık ormandaki tüm güzelliklerin ve canlıların enerjisini temsil ediyordu. Elif bu enerjinin ormanın huzurunu ve güzelliğini koruduğunu fark etti. Elif görevini başarıyla tamamlamıştı ve köyüne geri döndüğünde hikayelerini arkadaşlarına anlattı. Herkes Elif'in cesaretine hayran kaldı ve ormanın sırlarını öğrendiğinde doğanın ve cesaretin önemini daha iyi anladılar. O günden sonra gizemli orman, Elif'in maceralarını dinlemek için gelen çocuklarla dolup taşmaya başladı. Orman sadece bir hazine arayışının değil, aynı zamanda doğayı korumanın ve cesaretin önemini anlatan bir yer olarak anılmaya devam etti. Ve Elif, cesareti ve merakı sayesinde sadece bir hazinenin değil, dostluğun ve doğanın değerini de keşfetmiş oldu. Krallık, Elif'in öykülerini anlatan masallarla dolup taşarken, gizemli orman da huzur dolu bir yer olarak varlığını sürdürdü.